Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin açılışına hoş geldiniz.
Mühendislik yapılarında meydana getireceği risk ve zararların engellenmesi veya azaltılması konusunda Ar-Ge çalışmaları ile bilgi ve teknoloji üretmek, nitelikli insan kaynağı yetiştirmek, uygulayıcıların eğitimi, ulusal ve uluslararası düzeyde etkinlikler düzenlemek ve önemli mühendislik yapılarına danışmanlık ve proje hizmeti vermek amacıyla ülkemizde deprem ve yapı sağlığı izleme alanında faaliyet gösteren ilk merkezi faaliyete geçirmiş bulunmaktayız. Bu merkez ülkemizdeki tek yapı sağlığı izleme ve bölgemizdeki ilk deprem uygulama ve araştırma merkezi olma özelliğini taşımaktadır.
Bu merkezin ülkemizde ve şehrimizde çok işler başarabileceğini, yapacağına inanıyorum. Şu an kendisi de bahsetti. Trabzon'un 18 ilçesi, Ortahisar'dan başlayarak 18 ilçesinin yapı envanterinin çıkarılması çalışmasını Karadeniz Teknik Üniversitemiz ve inşallah bu merkezimizle birlikte yapacağız. Burada da Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'yla görüşmelerimiz sürüyor ama çok kısa zamanda sonuç olarak yola çıkacağımızı düşünüyorum. Aynı şekilde bu merkez Trabzon'la bağlı kalmayıp Türkiye'nin 81 ilinde hem veri oluşturma, bu verileri kullanma konusunda çok büyük hizmetleri olacaktır.
Üniversitemize bir misafir geldiğinde şu anda 3 tane merkezi gezdiriyoruz. 4 de olacak inşallah. Metam, İlafar ve depreme yapı sağlığı. Ve her gezen şunu diyor, böyle bir yer var mıydı? Gerçekten gıpta ediyor. Evet, Kahramanmaraş depreminde gerçekten deprem bir defa yani önlenemez bir şey. Depremin olması ama hasar önlenebilir. Hasarlar. Bunun için de tabii mühendislere büyük görev düşüyor. Deprem öncesi neler yapılması lazım? Bakın geçen hafta yine alternatif bir malzeme, ahşap malzemenin sarsma testini yaptık. Türkiye'de ilk. Ve Çevre Şehircilik Bakanlığı da betonun ve diğer çelik konstrüksiyonun dışında yeni malzeme arayışı. Orman Endüstri Mühendisliği bölümüyle güzel bir işbirliği ve güzel bir test yapıldı ve ilk, Türkiye'de ilk. İnşallah biz KTÜ olarak ilkleri yapmayı önemsiyoruz. Bu daha da devam edecek.
Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Karadeniz Teknik Üniversitesi Deprem ve Yapı Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezimizin açılışı için toplandık. Yaklaşık bir yıla yakın bir süredir çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde devam ediyordu. Bugün de resmi açılışımızı yaptık. Biz Deprem ve Yapı Sağlığı Uygulama Araştırma Merkezi olarak çok geniş bir ekiple çok uzun bir süredir bu konularda çalışmaktayız. Şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarla birlikte önümüzde de hedeflediğimiz birçok çalışma mevcut. Özellikle bu ekip 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremlerinde alanda çok önemli çalışmalara imza attı. Bu çalışmalarla birlikte çok önemli veriler topladı. Bu verilerin değerlendirilmesi, yapılarımızı depremden önce sağlıklarını izleyerek olası bir depremde hasar görebilecek yapıları önceden tespit etme veya depremlerden sonra hızlı hasar tespit yapma konusunda çok önemli yerli ve milli yazılımlar geliştirdik. Bu geliştirdiğimiz yazılımlarla birçok bilimsel ödül kazandık ve en son geçen haftalarda Adana'da yapılan Teknofest'te de 354 patent arasından da Grand Prix ödülüyle birinciliği elde ettik. Buna ilaveten bir çalışma ekibimizde bütün verileri dijitalleştirme konusunda çalışıyor. Robotik köpekler olsun, drone görüntüleri olsun, uydu görüntüleri olsun. Bunun yanında akıllı gözlükler ve öğrenme teknikleriyle birlikte elde ettiğimiz verileri dijitalleştirme ve görselleştirme üzerine de çalışılıyor. Tabii şu ana kadar ülkemizdeki birçok bakanlığa önemli çalışmalarda hizmet verdik. Bunlar arasında Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Enerji Bakanlığı'nı sayabiliriz. Bunun haricinde yüzlerce firmada merkezimizde ilgili testlerle birlikte bizden hizmet alımı yaptılar. Şu ana kadar yaptığımız çalışmalar bundan sonraki yapacak olduğumuz çalışmalara da bir ışık tutuyor. Şu an önümüzde özellikle bölgemizin en büyük problemlerinden biri olan heyelan ve kaya düşmesini erken tespit edebileceğimiz heyelan erken uyarı sistemini yapı sağlığı izleme sistemlerinde yapı sağlığı izleme sistemleri kullanılarak tespitiyle alakalı hem drone hem de GPR kullanarak bir metodoloji geliştirmeye çalışıyoruz. Proje aşamasındayız. Bunun haricinde diğer çok önemli bir projemiz sismik izolatörlerle alakalı. Biliyorsunuz depremlerden sonra sismik izolatörlü binalar hayat kurtaran nesneler olarak karşımıza çıktı. Ama sismik izolatörlü binalarda depremden sonra kalıcı deplasmanlar, izolatörün çalışmaması gibi bazı problemlerle karşılaştığını gördük. Biz de bu izolatörleri şekil hafızalı elemanlarla birlikte ortak çalıştırma konusunda çok önemli bir proje aşamasındayız. Bunun haricinde geçen haftalarda İnşaat Mühendisliği Bölümü Yapı Sağlığı İzleme Laboratuvarı'nda gerçekleştirdiğimiz yenilikçi CLT ahşap malzemelerin testlerini gerçekleştirmiştik. Bu malzemelerin de yine betonarme binaların güçlendirilmesinde kullanılması veya ne türlü kullanılabilme kriterlerinin oluşturulması konusunda Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Şehrimizin içinde yine Ortahisar ilçemiz başta olmak üzere 18 ilçemizde yapı envanterinin çıkarılması, dijital ikizlerin oluşturulması konusunda da ön protokollerimizi imzaladık. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Sizlere de bu önemli günde bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.